Bakın, burada çok net konuşacağım. Bu konu hafife alınacak bir konu değil. Çay mı içiyorsunuz, kahve mi içiyorsunuz? Sorun bunlar değil. Sorun ne kadar sıcak içtiğiniz. Dünya Sağlık Örgütü'ne bağlı Uluslararası Kanser Araştırma Ajansı 2016 yılında çok açık bir karar aldı. 65 derece ve üzerindeki içecekler insanlarda muhtemel kanserojen olarak sınıflandırıldı. Yani sigara gibi değil belki ama masum da değil. Aynı risk grubunda ne var biliyor musunuz? Kapalı ortamda odun dumanına maruz kalmak. En güçlü ilişki nerede görülüyor? Yemek borusu kanseri. Güney Amerika'dan Orta Doğu'ya, Afrika'dan Asya'ya kadar yapılan büyük çalışmalarda çay ve mate gibi içeceklerin 70 derece civarında tüketildiği toplumlarda yemek borusu kanseri riskinin belirgin şekilde arttığı gösterildi. Daha da önemlisi, İngiltere'de yaklaşık yarım milyon kişiyle yapılan UK Biobank çalışması da bu ilişkiyi Batı toplumlarında net biçimde doğruladı. Peki mekanizma ne? Çok basit. Sürekli sıcakla temas eden yemek borusu yanıyor. Bu yanıklar kronikleşiyor. Bariyer yapısı bozuluyor. İltihap gelişiyor ve zaman içinde hücreler kansere giden yola giriyor. Hayvan deneyleri bile gösteriyor ki 70 derece su yemek borusunda kanser öncüsü lezyonları hızlandırıyor. Bir de şu detayı iyi anlayın. Risk sadece sıcaklıkla değil, ne kadar büyük yudum aldığınız ve ne sıklıkla içtiğinizle de artıyor. Büyük yudumlar yemek borusunun iç sıcaklığını daha fazla yükseltiyor. Yani hızlı içiyorsanız risk daha da büyüyor. İngiltere verileri çok çarpıcı. Günde 8 veya daha fazla çok sıcak içecek tüketenlerde yemek borusu kanseri riski yaklaşık 6 kat artıyor. Hatta orta düzey ama sürekli maruziyet bile bazı kişilerde riski 2 katına çıkarabiliyor. Şimdi gelelim işin en önemli kısmına. Bu risk önlenebilir. Ne yapacağız? Çayı, kahveyi birkaç dakika bekleteceğiz, üfleyeceğiz, kapağını açacağız. Gerekirse biraz soğuk su ya da süt ekleyeceğiz. Bilim diyor ki ideal içme sıcaklığı yaklaşık 55 ila 58 derece. Tadını alırsınız, keyfini çıkarırsınız ama yemek borusunu yakmazsınız. Altını çizerek söylüyorum, çay ve kahve kanserojen değil ama çok sıcak içmek zaman içinde ciddi bir kanser riskine dönüşebiliyor. Yani mesele içtiğiniz şey değil, nasıl içtiğiniz. Küçük bir alışkanlık değişikliği büyük bir hastalığı önleyebilir.